O psikiyatrilerden çoğu Londra'da bana geliyorlar. Ve çok sorular da getiriyorlar. Çünkü çeşit türlü bunalım içerisine düşen, çeşit türlü efendim vesveseyle bunalıma düşen, çeşit türlü duygular içerisinde tatmin olunamayan, çeşit türlü suallerin arkasına düşüp verilen cevaplardan hiçbir zaman mutmain olmayan bir sürü insanlar bir sürü suallerle bu psikiyatristlere geliyorlar. Yani insan taaccüp eder. Onlara bunları nasıl tatmin edebilir? Bakıyorum ki o psikiyatrilerin işi değil. İşi değil. Çünkü o gelen kimse o bunalımına çareyi o kimseden alamıyor. Belki o adamı, o kadını, o kızı, genç olsun, ihtiyar olsun, çeşit türlüsü geliyor. Karşısına oturtturup da onu dinliyor. Söyle bakalım derdin nedir? Derdi, efendim, bir kimse varmış, hikaye meraklısı. Hikaye meraklısı, efendim, hikaye söylerler. Bu kadarcık. Başka? Başka bir daha söyleyelim. Başka bir daha söyleyelim. Başka bir daha söyleyelim. Başka bitti. Git işin ya, biz bu hikayelerinden tatmin olunmadık. Bize bitmeyen hikaye söyle. Ben hikayelerle avunmak isterim. Diye böyle bir adam varmış. Ne kadar uzun hikayelerle insanlar gelir. Hadi bir gün söyler, üç gün söyler, beş gün söyler. Yeter. O adamları kovar. Nihayet bir kimse gelmiş ki ben de bu adama bir hikaye söyleyeyim. Şimdi bu bunalıma giren adamların halinden söyleyeyim. Gelmiş demiş ki ben sana bir hikaye söyleyeceğim diyor. Bir mesel söyleyeceğim. Ta sen doyuncaya kadar. İmkanı yok demiş. Bu kadar senedir bana hikaye söylemeye gelen kaç kimseler senin gibi iddia etti. Seni doyuracağım, tatmin edeceğim. Sen diyeceksin yetişir söylediğin. Kimse yapamadı, sen de yapamayacaksın. Sen ne istiyorsun diyor.
Bitmeyen hikaye dünyadan gidinceye kadar ben sana söyleyeceğim demiş. Ne biçim hikayesi? Sana ait mesele yok. Hikayeci benim. Ben hikayeyi bitirinceye kadar sabredecek miyim demiş. Sabredecek. Kaçmayacaksın. Hayır, kaçar mıyım ben hikayeden? Peki. Başla demiş Bismillahirrahmanirrahim. Demiş ki vakti zamanıyla bir büyük zengin ağa varmış. Bunun elindeki araziler binler, yüz binlerle dönüm arazi varmış. Bu kimse o arazilerden bir kısmını eker, biçer, kendisine ve etrafındakilere yetişecek kadarına iktifa edermiş. Gel zaman git zaman bu kimse ölmüş. Yerine gelmiş oğlu, mirasına konan oğlu. Bakmış ki bu benim babam bir avuç bir yer ekiyordu. Halbuki elimizde yüz binlerle dönüm arazi var. Biz bunları ekmeliyiz. Bunların mahsullerini toplamalıyız. Satmalıyız ve daha zengin olup daha güzel işler yapmalıyız. Öyleyse demiş, bu sene ekim seferberliği olacaktır. Ekilmeyen bir karış toprak kalmayacaktır. Her taraf ekilsin, mükemmel bakılsın. Zahre hazır olduğu vakitinde zahreleri demişler ki bizim ambarlar bunları istihab edemez, sığmaz. Ne yapalım? Demiş ki emrettim. Buradan Üsküdar'a kadar, Üsküdar'dan Kadıköy'üne kadar ambarlar yaptırmış. Sonra ne oldu diyor? <laughs> Sonra diyor, hakikaten ekim seferberliğine girip ekmiş. Bütün dağı taşı ekmiş. Ovaları, vadileri hepsini ekmiş. Allah da vermiş. Vermiş de vermiş. En azından bire 50 vermiş. Zahreleri çeke çeke bitirememişler. O depolar, o ambarlar ağzına kadar dolmuş, üzerinden taşmış. Hepsini doldurmuş. Ve mühürlemiş diyor. Bütün o da umman gibi şey, depolar, ambarlar. Sonra ne oldu diyor Hacı Besam. Hala ne oldu diyor sonra da. Evet, bu kadar elamet şeyleri, zahreler yığıldı diyor. Sonra bir gün o civarda dolaşan bir karınca Bakmış bir delik var orada. O delikten ne var içeride acaba teftiş edeyim diyerekten içeri girmiş. Girerken bakmış bir buğday tanesi. Ve o karınca buğday tanesini almış, dışarı gelmiş. Kendi yuvasına gelirken öteki karıncalar bakmışlar ki bu buğday tanesiyle geliyor. Birbirleriyle böyle baş başa orada bir hazine bulduk demiş. Ve onun arkasından bir başka karınca gelip bir buğday tanesi alıp dışarıya gelmiş. Üçüncü karınca bakmış, nedir bu yahu? Nereden getiriyor bunu? Buradan geliyor. O da girip de o karınca bir buğday tanesi alıp dışarı gelmiş. Sonra dördüncüsü nereden bu demiş.
Dördüncü
O da girip o delikten bir buğday tanesi alıp dışarı gelmiş. Ondan sonra üçü beşi her birisi geliyor diyor. Bir buğday tanesi girip alıp çıkıyor. Sonra o birisi gelip bir buğdaya. Bakalsın demiş. Mühim olan yeri burasıdır demiş asıl. Anlatmak istediğimiz mesele burasıdır. Bitmedi. Biter mi demiş şimdi.
<laughs> koca karıncalar tek tek alıyor onları.
Sonra bir başka karınca içeri girip bir buğday tanesi alıp çıkıp dışarı gelmiş. Sonra bir başka bu karınca içeri girip bir buğday tanesi alıp aman demiş. Bıktım. Bıkma yok.
Sabır.
Sabret. Mühim, mühim noktadır bu diyor.
Doğana kadar gidecek.
Akşama kadar aman demiş bu adam. Aman demiş. Fena oluyorum. Ben iyi oluyorum demiş. Mühim yerindeyiz. Hikayenin mühim yeridir burası. Sonra sen sabret. Beni şaşırtıyorsun. Hikaye nereden başladık? Tekrar başlayacağız. Tekrar o karınca gelip buradan bir buğday tanesi aldı dışarı. Onun arkasına başka bir karınca içeri girip bir buğday tanesi aldı. Sonra bir daha tekrar içeri girip tekrar bir buğday tanesi aldı. Tekrar aman bayılıyorum demiş. Tatil edelim de yarın, belki yarın neticesine varır. Netice bulunur mu?
Yok.
100 senede, 100 senede karınca boşaltır mı o ambarları?
Karıncayla.
Şimdi bunun gibi o psikiyatriye gelen insanlar efendim bir karınca içeriye girdi, bu buğday tanesi aldı.
Teyp gibi aynı meseleyi böyle çevirip çevirip getirip söylüyor.
Aynı şey.
Tekrar söylüyor. Tekrar geldi diyor. Tekrar gitti diyor. Tekrar döndü diyor. Tekrar geldi diyor. Tekrar endi diyor. Tekrar çıktı. Tekrar bindi. Tekrar endi. Tekrar döndü. Tekrar çıktı. Bu psikiyatriye gelen insanlar böyle deliler.
Belli.
Bulalım ya bu.
Evet.
Ayarı yok. Efendim, mihengi yok.